الله أكبر.
Sudanlılar on beş Nisan iki bin yirmi üç sabahına uçak ve silah sesleriyle uyandı. Bu sesler ülkenin uzun süredir beklediği sivil bir demokrasiye geçiş umutlarını sona erdirdi. Geçiş normalde bu ay yaşanacaktı. Sudan'ı uzun süre yöneten otoriter eski lider Ömer el-Beşir, iki bin on dokuzda demokrasi aktivistlerinin önderliğindeki geniş çaplı protestoların ardından darbeyle indirilmişti. Darbeyi yapan iki komutanın dört yıl sonra birbirlerine darbe yapmaya çalışmasıyla ülke iç savaşa sürüklendi. Savaşan taraflardan biri olan H D K'nın, yani Hızlı Destek Kuvvetleri olarak adlandırılan milis gücün kökleri, Darfur soykırımını gerçekleştiren Cancavit milislerine dayanıyor. Devrik lider Ömer el-Beşir tarafından ülkenin kendi ordusu ve istihbaratını dengelemesi için kendi özel bütçesiyle kurduğu ikinci bir ordu. Hava kuvvetleri olmamasının dışında neredeyse ordu kadar güçlü ve zengin. Üstelik H D K ülkenin altın madenlerini de işletiyor. Geçtiğimiz aylarda Rus paralı asker şirketi Wagner'in Sudan'da altın madeni işine girdiği iddialarının ortaya çıkmış olması ise giderek daha da dikkate değer hale geliyor. H D K'nın Eritre, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan ile de karanlık bağları olduğu yaygın bir iddia. Diğer tarafa bakacak olursak H D K ile savaşan Sudan ordusunun ise Mısır ile tarihi bağları var. Mısır'ın ülkenin junta yönetiminin başındaki General El Burhan'ı desteklediği biliniyor. Zira H D K milislerinin darbenin ilk günlerinde Mısırlı askerleri rehin almasının sebebi tam olarak buydu.
İki tarafın da ellerini yükseltmeden masaya oturmayı istemediği anlaşılabiliyor. İki taraf da birbirini ilk kurşunu sıkmakla suçluyor. Hızlı destek güçlerinin yani H D K'nın komutanı Dagalo, çatışmaların başladığı daha ilk gün ordunun komutanı Burhan'ı bir suçlu ilan etti ve ekledi. Ya yakalanacak ya da köpek gibi ölecek. Ama olan gerçekte yine masumlar oldu. Hartum'da olanlardan bahsetmeden önce bölgedeki bazı kritik noktalara bakalım. Bunlardan ilk akla geleni Etiyopya'nın Sudan sınırında bulunan Rönesans Barajı. Bu baraj, Sudan ve Mısır'a hayat veren Nil Nehri'nin debisini düşürüyor. Bir sonraki durağımız ise Port Sudan. Kızıldeniz'de stratejik bir konumu olan sahil şehrinde Rusya yeni bir deniz üssü açmaya çalışıyor. Burası da Mısır sınırındaki Merove. Olayların ilk başladığı bölgelerden biri. H D K'nın ele geçirdiği ve ordu tarafından saldırıya uğrayan üstteki jetlerin imha edildiği uydu fotoğraflarından görülebiliyor. Bir diğer sıcak nokta ise ülkenin ortasındaki El Obeid. Bu noktada da benzer şekilde havalimanının ve uçakların tamamen tahrip edildiği görülebiliyor.
Sudan'ın başkenti Hartum ise akıl almaz bir karışıklık içinde. Açık kaynaklardan elde ettiğimiz verileri kullanarak yirmi Nisan iki bin yirmi üç sabahı olduğu haliyle Hartum'da iki tarafın kontrol ettiği ve kontrol etmek için çatıştığı ana bölgeleri yaklaşık olarak belirledik. Kırmızı ile gösterilen bölgeler H D K'nın, yeşil ile gösterilen bölgeler ise ordunun kontrol ettiği yaklaşık alanları gösteriyor. Sarı bölgeler ise çatışmaların hala devam ettiği bilinen alanları gösteriyor. Bakıldığında H D K'nın en azından bir noktada nehrin iki yakasını tutarak stratejik bir avantaj sağlamaya çalıştığı görülebiliyor. Ayrıca havalimanı bölgesini de güney-kuzey yönlerinden kıskaca almayı deniyor. Çıkan iç savaşta vurulan noktalardan biri üniversite binası. Sentinel iki veri tabanını kullanarak çektiğimiz on yedi Nisan iki bin yirmi üçe ait görüntülerde dumanların yükseldiği görülebiliyor. Vurulan noktalardan bir diğeri ise Hartum Uluslararası Havalimanı'nın askeri kanadı. Uydu görüntülerinde havalimanında yaşanan tahribat görülebiliyor. Burada daha önce askeri nakliye uçakları ve özel jetler vardı. Bunların neredeyse hepsi imha edildi. Bu da ordunun merkezi. Bu binalar da tamamen yandı. Aynı bölgede bulunan ve beyazla gösterilen yer Sudan istihbaratının merkezi. Çatışma hattının tam ortasında kalan kritik binalardan sadece biri. Sudan istihbaratına çok yakın mesafede Türk Büyükelçiliği bulunuyor. Tüm bu yaşananlar arasında belki de en acı olay havalimanının hemen ucundaki Burri semtinde yaşandı. Turkuazla işaretlediğimiz bölgede yaşayan Türk bir ailenin iki yaşındaki bebekleri evlerine düşen bomba yüzünden hayatını kaybetti.
Acılı Türk ailesinin evinin havalimanı ve polis hastanesinin tam arasında kaldığı görülebiliyor. Burri'ye yakın vurulan mahallelerden biri de burası. Soldaki bölge Sudanlı istihbaratçıların lojmanları. Sağda ise bir hastane var. Aralarında da stratejik öneme sahip bir köprü. Bunların hepsi vuruldu. Ama havalimanının hemen doğusunda kalan başka bir nokta daha vuruldu. Turkuazla gösterilen bina, kuzey duvarına füze isabet eden Yunus Emre Kültür Merkezi. Binayı çatıdaki mavi dairesel yapıdan tanıyabiliyoruz. Füzenin giriş yaptığı deliğin binanın yanında ve alçak bir konumda olması dikkat çekiyor. Peki füze nereden atılmış olabilir? Tüm bu karışıklığın ortasında elimizdeki kısıtlı verileri kullanarak bu konuda fikir yürütmeyi denedik. Duvardaki deliğin alçaklığı, duvarın yönü ve çevredeki binalar bize füzenin nereden gelmiş olabileceğini tahmin etmemiz için bazı veriler sunuyor. Siyahla gösterilen alan yolun karşısındaki altı katlı binanın imkansız kıldığı aralığı gösteriyor. Sağındaki ve solundaki turkuaz alanlar ise geriye kalan tüm mümkün bölgeler. Aradığımız yön ile örtüşen ve çatışma yaşandığı rapor edilen mahallelerden ilki burası. İkincisi de burası. Daha uzak ama imkansız olmayan ihtimaller de mevcut. Ordunun kontrolüne geçen bu alan tam da Maarif Vakfı Okulu'nun yanında. İki darbecinin hırsı ve demokrasi maskesi takılarak yapılan dış müdahaleler Sudan'daki herkesin umutlarını söndürmüş durumda.